Baba, ben seni yarın sevgilimle tanıştırmak istiyorum. Olur oğlum, tabii ki de. Kimmiş bakalım bu şanslı kız? Merak ettim. Yarın görürsün artık.
Giryan, senden özür dilemek için çağırdım seni. O gün söylediklerim için üzgünüm. Cemre, Büge ve Mavi. Beni kaçırdıklarında onlara çok öfkeliydim, aynı zamanda Cemre de. Önce Mavi'nin canını almakla başlamak istedik ama şimdi ikimiz de Mavi'ye yaptıklarımız için pişmanız. Tamam, sorun yok ama yani siz Mavi'nin canını almayı nasıl düşünebildiniz, aklım almıyor. O an ben de şok oldum. O yüzden sorularımla seni biraz sıkmış olabilirim. Kusura bakma, sorun değil. O zaman kaldığımız yerden devam edebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki de. Sasha, ben bir tuvalete kadar gidip geliyorum. Tamamdır, bekliyorum. Evet Giryan Hanım, sen tuvaleteyken hemen bu cihazı telefonuna yüklemem gerekiyor. Hadi, Giryan geliyor, hemen yüklenmen lazım.